Bir yakınım Kur'an-ı Kerim'de namaz ile alakalı bir hadis veya ayet yok diyor ve namaz kılmak farz değildir diyor. Bu ne kadar doğru demiş hocam.
<laughs> Buna ancak gülünür yani.
Hocam İslam'ın bir kere beş şartından bir tanesi namaz zaten yani.
Şimdi hayır, e, so- soruyu bir daha okur musun? Soru da gülünç yani.
Hocam orayı geçtim, diğer soruları okumaya başlamıştım.
E, Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'de namazla ilgili bir hadis yoktur. Kur'an-ı Kerim başka bir şey, hadis başka bir şey. Yani Kur'an-ı Kerim Allah'ın sözü, hadis peygamberin sözü. Kur'an-ı Kerim'de peygamberimizin sözü yok. Kur'an-ı Kerim Allah'ın sözüdür. Namaz Kur'an-ı Kerim'de yok demiş, bir yakınım demiş diyor. Allahu Ekber. Yani ya insan cahil bile söylemez bunu. Yani bunu söyleyebilmek için çok cahil, cahil olmak lazım. Ya da ne bileyim
Hocam e, İslam düşmanı diye ben söylüyorum.
kasıtlı söylemiş.
Kasıtlı söylendiğini düşünüyorum ben.
Ya kar, sevgili kardeşim bak Kur'an-ı Kerim birinci sayfası Fatiha, ikinci sayfası Bakara suresi. Estağfirullah. Ellezine yu'minune bil gaybi. Onlar ahirete inanırlar, gaybe inanırlar ve yukimune salate, namazı kılarlar. <laughs> Yani daha dur, Kur'an başlıyor, daha buradan başlıyor. Kur'an başlarken namazla başlıyor. Her cüzde namaz var. Her cüzde namaz var. Namazın geçmediği yer yok ki Kur'an-ı Kerim'de. Yani şimdi e, biz diyoruz ki burada bir sürü seyircimiz var. O diyor ki ben hiçbirini görmüyorum. E görmüyorsan biz sana nasıl ispat edeceğiz ki ya? Senin gözün yok ya. Kulağın var duymuyor, gözün var görmüyor. Sen bu kadar basit bir şeyi herkesin gördüğü, bildiği bir şey yok diyebiliyorsan seninle zaten ve arid anil cahilin. Kur'an-ı Kerim'de diyor ki onlardan yüz çevir, onunla anlaşamazsın. Ona bir şey anlatamazsın. O cahil. Tam bir zır cahilmiş onu söyleyen. E, hadis de peygamberin sözüdür. Büniyel İslamu ala hamsin şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ikamis salati ve itaiz zekati ve savm Ramazan vel haccı. İslam beş temel üzerine kurulmuştur. Kelime-i şehadet ve ikamis salah namaz kılmaktır. Sahih Buhari'nin hadis mi soruyor? Hemen iman bahsinden ilk hadis bu. Namaz kılmaktır, oruç tutmaktır, zekat vermektir, hacca gitmektir. Daha bu a, İslam'ın iyisi. Sen bunu daha bilmiyorsan ya inkar için söylüyor zavallı ya da gerçekten çok zır cahil, bir an önce ona Elif B'yi öğretmek lazım.
Evet. Ee, ilk, ikinci şifremizi hatırlatmak istiyorum sevgili seyirciler. Üç tane Kur'an-ı Kerim hediyemiz için ikinci şifremiz e, Kur'an-ı Kerim'de geçen sure isimlerinden bir tanesi Sebe suresi.
Evet, iki şifreyi verdik. Son bir şifre kaldı. Programın sonunda hattımızı düşüren ilk üç izleyicimize bu üç tane çok güzel Kur'an-ı Kerim'i hediye edeceğiz efendim. İyi günler hocam. Kayınvalidem namaz elbisesi dizden bir karış aşağı, bacaklar açık öyle kılıyor. Nereye kadar kapalı olmalı anlatırsanız sevinirim demiş.
Kay kayınvalide mi?
İsmini vermek istemiyor. Evet.
Bir daha söyler misin?
Ee, kayınvalidem namaz elbisesi, kayınvalidesi namaz elbisesi dizden bir karış aşağı, aşağıda, bacaklar açık öyle kılıyor. Nereye kadar kapalı olmalı? Yani eteğimiz nereye kadar?
Namaz kılarken kayınvalidesinin elbisesi dizden bir karış aşağıya örtüyor.
Evet.
Aşağı tarafları bacak, bacakları açıkta.
Açık. Evet, bacaklar açık öyle kılıyor.
Evet.
Nereye kadar kapalı olmalı anlatırsanız sevinirim demiş. İsmi vermek istemedim demiş. Çünkü şu anda sizi izliyor demiş.
Evet. Kur'an-ı Kerim'de kadınların örtünmesi gereken yerler yazılmıştır. Kimlere gösteremez, kimlere gösterebilir. Ee, yabancıya gösteremeyeceği yerler nelerdir? Bunlar el yüz hariç kendiliğinden görünen müstesna diyor. Bütün vücudunu örtecektir. Bazı mezhepler ayağı da e, dışarıda tutmuşlar. Yani ayağını örtmek zorunda değil. Sadece ayaklarını örtmeden de namaz kılabilir mi? Kılabilir ama bazı mezhepler ayağını da örtmeli demişler. El yüz hariç. El ve yüz hariç kadın namazda bütün vücudunu örtecek. Namazın farzlarından biri nedir? Setri avret. Setri avret demek avret yerini örtmek. Avret yerini örtmek erkeklerde göbekle diz kapağı arasıdır. Kadınlarda el, yüz ve ayak hariç bütün vücududur. Bacakları görünecek şekilde namaz olmaz. Yani bacaklar görünecek şekilde namaz olmaz. Neyle örtecek dizini, bacaklarını? Vücut hatları belli olmayacak, içini göstermeyecek şekilde bir elbiseyle,
Kalın çorap giysi olur mu hocam?
kalın çorap şöyle
Yani dizden bir karış aşağıya kadar kapalı, ondan sonrası kalın çorap hocam.
şöyle olabilir. Ee, mesela bu etek giyiyorlar ya, o etek ya da pardüsü, butik neyse onları giydiğinde e, altındaki pantolon gibi, şalvar gibi ya da kalın çorap gibi şey e, o da kadının vücut hattını belli etmeyecek şekilde olursa olur.
Evet hocam. Hmm. Yoksa?
Yoksa bir çorap giymiş, e, elbisesi burada yine ama bacakları görünüyorsa o yine namaz olmaz.
Olmaz.
Evet.
Evet.
Şimdi hocam Köksal Yerli diye bir izleyicimiz şöyle bir şey yazmış. Sorumu görüp de cevap vermezseniz hakkımı helal etmiyorum. Bu bir kul hakkıdır demiş. Yani sorusunu gördüm. Şimdi tabii gönül ister ki bütün gelen soruları okumak ama maalesef zamanımız çok sınırlı Köksal Bey. <laughs> Yani böyle e, şey yapmayın, hakkımı helal etmiyorum demeyin ama gördüm, ben okuyorum hocam sorusunu. Selamünaleyküm, iyi yayınlar diliyorum. Hocama bir soru sormak istiyorum. Öncelikle yapmış olduğunuz yayındaki hassas konular için teşekkür ederim. İslam'ın en ince ayrıntısına kadar konuşuluyor, cevaplandırılıyor. Benim merak ettiğim başörtüsü nasıl bağlanmalı? Seyircilerin başörtü bağlama şekli doğru mudur demiş hocam.
Seyircilere mi bakmış? Seyircilerin başörtü bağlama. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de e, Nur suresinde e, efendim otuz otuz birinci ayetlerde mümin kadınların başlarını nasıl örteceklerini Kur'an-ı Kerim söylüyor. E, ne, ne diyor orada?
Yani e, diyor ki,
E, diyor ki baş örtülerini yakalarının üzerine salsınlar. Değil mi?
evet.
Mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar, ırzlarını korusunlar, yüz ve el gibi görünen kısımlar müstesna, zinetlerini göstermesinler, başörtülerini de yakalarının üzerine kadar salsınlar. Başörtülerini ceplerinin, buradaki yaka dediği şey, cep dediği şey, e, kadının göğsünün o çıkıntısını kapatmasıdır. Yani bunu bir elbiseyle kapatmışsa bir kadın, elbiseyle kapatmış, göğsünü kapatmışsa başörtüsünü yüz dediğimiz alından başlayarak kulaklar içeride kalarak kulak hizasından çene altına kadar abdestte yıkadığımız yer hariç kadın başını örtecek. Bu başını örterken göğsünü zaten başka bir elbiseyle örtmüş. Göğsünü başka bir elbiseyle örtmüşse başörtüsünü istediği gibi bağlar. Böyle de bağlar, böyle de çevirir, böyle de aşağıda sarkıtır. Ama Kur'an-ı Kerim diyor ki göğüs açık kalacaksa, örtememişse göğsünü kapatsın. Şu şurayı kapatsın. Ceyp denilen şey şu iki göğüs arasındaki boşluktur. Orayı kapatacak şekilde örtmelidir. Genellikle de zaten öyle örtülüyor ama bazıları da böyle sıkma baş mı diyorlar senin bağladığın gibi. Ne deniyorlar ona?
<laughs> Yani şal örtüyoruz böyle hocam.
Adını bilmiyorum ama şal gibi örtüyorsunuz. Şimdi mesela senin e, elbisen var. Örtmüşsün. O örtüyü e, istediğin şekilde bu pardüsü, palto olabilir. İlla onun üstüne başörtüyü salman gerekmez. Zaten sen örtmüşsün. Ama örtmeyen için başını örtecekse göğsünü de açık bırakmasın demektir. Şimdi Nasrettin Hoca'nın türbesi gibi olmasın. Nasrettin Hoca'nın türbesi nasılmış? Ee, bir kapısı varmış. Kapıda kilit varmış. Kapısı var, kilit var. Üç tane duvarı yok. Şimdi başını örtmüş, her tarafı açık. <laughs> Böyle bir başörtüsü olmaz. Bu tesettür olmaz.
Olmaz.
Tesettürde el, yüz hariç bütün vücudunu örttün mü? Tamam. Başörtünü de başına bağladın mı? Başörtüsü ham, hımar diyor burada. Hımar. Hamr, Arapçada hamr içkidir biliyor musunuz? Şaraba hamr denir. Hımarla hamr aynı kökten geliyor. Başörtüsü de aynı kökten geliyor. Başörtüsü ne demek? Niye başörtüsüne ve içkiye aynı isim konulmuş? İçki aklı örtüyor. Başörtüsü de başı örtüyor. Aynı kökten geliyor. İçki aklı örtüyor. Akıl kalmıyor. Örtüyor onu. Hımar da başı örtüyor. İslam'da başörtüsü yok diyenler yalan söylüyor. Bilerek söylüyorsa yalan söylüyor. İslam'da başörtüsü yok. Hımar başörtüsü demektir. Başı örten o kıyafete Arapça hımar, hıyla, ha, ha, noktalı üstünde nokta olan ha var ya, hımar denir. Çünkü başı örter o. Başı örtecek, göğsü de, kadının göğsü de açık olmayacak. Kadının göğsü açık olmayacak. Şimdi bir moda çıkardılar. Kadın göğüslerini açmakla şeref duyuyor. Ya bizim Erzurumlu Müslüman kadınımız, Erzurumlar özellikle hayası çok yüksek olduğu için misal veriyorum. Konuşurken bile ağzını kapatıyor. Haya var onda çünkü. Konuş, ağzını kapatıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.